Merhabalar. Bu dersimizde Excel 2016 programında bir önceki derste öğrendiğimiz yüzde alma ile ilgili karışık bazı örnekler çözeceğiz. Bir tablo oluşturacağım ve işlemlerimizi o tablo üzerinden yapacağız. Tablomuz yine aynı. A1'de 10, A2'de 20, 30, 40 ve 50. Şimdi önceki derste yaptığımız bir örneği hatırlayarak başlayalım. Ben bir sayının %5'ini mesela almak istiyorsam ne yapıyordum? 50'nin %5'ini alacağım. Eşittir 50 çarpı 5 bölü 100 diyordum. 50 A5 hücresinde, yani ben A5 çarpı 5 bölü 100 diyerek de bu işlemi gerçekleştirebilirim. Veya A5 çarpı 5 bölü 100 kaçtır? 0,05'tir, değil mi? Yani şu 5 bölü 100'ü kendim kafamdan hesaplayıp sonucunu yazarsam ve A5 ile çarparsam yine bana A5'in %5'ini verecektir. Ya da eşittir A5 çarpı 5 yüzde işareti koyarak Excel'de A5'in %5'ini alabilirim. Şimdi sorumuz şu olsun. Bunu da yine yapmıştık bir önceki dersimizde. En büyük değerin %5'ini bulmak istiyorum. <clears throat> Şimdi şöyle yapacağız. En büyük değer maksimum değerdi. Eşittir mak parantezimi açtım. Aralığım A1 2 nokta üst üste A5. Bu bana zaten A1 A5 arasındaki en büyük değeri veriyor. Yani 50'yi veriyor. Peki ben 50'yi mak fonksiyonu sayesinde buldum. %5'i nasıl alıyorum? Geriye kalanı yazarak çarpı 5 bölü 100 ya da çarpı 0,05 ya da çarpı 5 yüzde işareti koyarak alabiliyorum. Bunu hatırlamış olduk. Şimdi bir soruyla dersimize devam edelim.
Sorumuz şu olsun. En büyük değerin %25'inin 40 fazlasını bulmak istiyorum. Ya da en küçük değer diyelim buna. En büyük değerle ilgili biraz önce bir örnek yaptık. Şöyle örnek diyelim. En küçük değerin, en küçük değeri de hatırlamış oluruz böylelikle. En küçük değerin %25'inin 40 fazlasını bulmak istiyorum. Şimdi en küçük değeri ben hangi fonksiyonla bulduruyordum? Min fonksiyonuyla. Eşittir min, parantezimi açtım. Aralığım A1 2 nokta üst üste A5 parantezimi kapattım. Bunu yazıp enter'a bastığım zaman bana en küçük değeri buluyor. Yani bir sayısal değer karşıma çıkartıyor. Bu sayısal değerin %25'ini çarpı 25 bölü 100 diyerek alabilir miyim? %25'ini. Evet. 40 fazlasını da artı 40 diyerek ilave ediyorum. Şimdi burada işlem önceliğinde hani çarpma, bölme önce yapılıyordu, sonra toplama çıkarma yapılıyordu ya. Toplama zaten en son yapılacak işlem olduğu için ayrıyeten parantez almama gerek yok. Yani en küçük değerin %25'ini buldum. Sonra artı 40 diyerek en son o işlem yapılacağı için 40 fazlasını ilave ettim. Ha, bunu şöyle de yapabilirdim. Çarpı 0,25 artı 40 ya da çarpı 25 yüzde işareti artı 40 da diyebilirdim min fonksiyonundan sonra. Peki bir diğer soruya geçelim. Diğer sorumuz şu olsun. En büyük değerin %10'u ile en küçük değerin %5'inin toplamını bulalım. En büyük değerin %10'u ile en küçük değerin %5'inin toplamı. Evet, en büyük değeri mak fonksiyonuyla bulduruyordum. Şuraya mak yazıyorum. A1 2 nokta üst üste. Şöyle sağ tarafa alalım bunu. A1 2 nokta üst üste A5. %10'unu çarpı 0,1 diyerek buldurabilir miyim? 10 bölü 100 0,1 ya. Çarpı 10 bölü 100 diyeceğime 10'u 100'e böldüm 0,1. Bunu da mak fonksiyonunun yanına yazarak %10'unu buldurdum. Peki en küçük değerin %5'ini bulduracağım. En küçük değer minimum değerdi. Min parantezimi açtım. A1 2 nokta üst üste A5 deyip parantezimi kapattım. Bunun %5'ini de çarpı 5 yüzde işareti kullanarak aldıralım. Özellikle farklı yöntemler kullanmaya çalışıyorum. Şimdi aynısını aşağı bir daha yazıyorum. Çünkü toplama işlemini hem fonksiyonla hem de formülle yapabiliyoruz. Şuraya yazıyorum hemen mak A1 2 nokta üst üste A5 maksimum değeri buldurdum. Çarpı 0,1 diyerek %10'unu aldım. Min A1 2 nokta üst üste A5 diyerek minimum değeri buldurdum. Çarpı 5 yüzde işaretini koyarak da %5'ini aldım. Şimdi bunların toplamı sorulduğu için, yani şuradaki değerle şuradaki değerin toplamı soruluyor bana. Peki ben bunu şöyle yapabilir miyim? Başa eşittirimi koydum. Araya artıyı koydum. Buradan çıkacak olan x ile y sonucunu araya artı koyarak toplayabilir miyim? Evet. Yani en büyük değerin %10'u ile en küçük değerin %5'ini araya artı koyarak toplayabilirim. Şu anda toplama işlemini neyle yaptık? Formülle yaptık değil mi? Yani şunu yapmış olduk aslında. Eşittir x artı y. Şu x dediğim şey ne? En büyük değerin %10'u, y dediğim şey ne? En küçük değerin %5. Peki ben bunu şöyle de yapabilir miydim? Eşittir topla x noktalı virgül y de diyebilir miydim? Yani aynı sonucu verir miydi bana? Verirdi. X'in ve y'nin toplamını bul demiş olurdum. Şimdi bu yöntemle yapalım. Eşittir topla parantezimi açtım. Bakın arada ne kullandım? Noktalı virgül. Çünkü başa topla yazmışım. Başa topla yazdığımız zaman arada noktalı virgül kullanıyorduk. Noktalı virgül. En sonda da bakın şu topla parantezini açtım. En sonda da topla parantezini kapattım. Şimdi şunu demiş olduk. En büyük değerin %10'unu ve en küçük değerin %5'ini topla demiş olduk. Evet, en büyük değerin %10'u ile en küçük değerin %5'inin toplamını almak için birinci yöntemimiz, formülle kullandığımız birinci yöntemimiz bu. İkinci yöntemimiz de budur. Bir diğer sorumuza geçelim isterseniz. Bir soru daha çözelim bunlarla alakalı.
Evet. Yeni örneğimiz şu olsun. En büyük ikinci değer ile en büyük ikinci değer ile en küçük üçüncü değerin bu sefer ortalamasını aldıralım. Farklı bir işlem yapmış olalım. Ortalamasının %35'i diyelim. En büyük ikinci değer ile en küçük üçüncü değerin ortalamasının %35'ini bulduracağız. Şimdi ben en büyük ikinci değerle en küçük üçüncü değeri nasıl bulduruyordum? En büyük ikinci değer için büyük diye bir fonksiyonumuz vardı. Parantezimi açıp önce aralığı yazıyordum. A1 A5 arasında. En büyük kaçıncı değeri arıyorsam noktalı virgülden sonra 10 yazıyordum. En büyük ikinci değer dediği için noktalı virgül 2 yazdım. En küçük üçüncü değeri buldururken de küçük fonksiyonumu kullanıyordum. A1 2 nokta üst üste A5 aralığımı yazdım. En küçük kaçıncı değeri aratıyorsam noktalı virgülden sonra da 10'u yazıyordum. En küçük üçüncü değeri bu şekilde bulduruyorum. Şimdi aynısını aşağı bir daha yazacağım. Şöyle biraz daha içeriden başlayayım. Büyük A1 2 nokta A5 noktalı virgül 2 dediğimde bu aralıktaki en büyük ikinci değeri, küçük A1 2 nokta üst üste A5 noktalı virgül 3 dediğimde de bu aralıktaki en küçük üçüncü değeri bulduruyordu. Peki şu tablo kısmını da silelim. Kendimize alan açalım. Bu en büyük ikinci değerle en küçük üçüncü değerin ortalamasını ben ya başa ortalama yazarak buldururum. Yani şöyle eşittir ortalama deyip parantezimi açarım. Başa komut yazdığım için araya noktalı virgül koyup en dışarıda ortalamanın parantezini kapatırım. Bakın şu anda ne demiş oldum? A1 A5 arasında en büyük ikinci değerin ve A1 A5 arasındaki en küçük üçüncü değerin ortalamasını bul demiş oldum.
Peki ortalamayı böyle buluyorduk. Şimdi ortalamayı bulmanın bir diğer yöntemi neydi? Ben şu ikisinin arasına artı koyarsam en büyük ikinci değerle en küçük üçüncü değeri toplar mı? Evet. Sonra parantez içerisine alıp bunları çıkan sonucu iki tane değer çıkacağı için ikiye bölersem bana yine ortalamalarını vermez mi? Verir. Bakın ya ortalama fonksiyonuyla bulduracağım ya da bunları büyük parantez içerisinde toplayıp çıkan sonucu ikiye böleceğim. Peki şu anda biz ortalamalarını bulduk. Benden ne isteniyor? Ortalamalarının %35'i isteniyor değil mi? Şimdi birincisi için konuşalım. Şöyle A1 A5 arasında en büyük ikinci değerin ve A1 A5 arasındaki en küçük üçüncü değerin ortalamasını bul dedik. Yanına devam ediyorum. Çarpı %35'ini bulacakmışız ya. Çarpı 35 yüzde desem bana bu ortalamada çıkacak olan sonucun %35'ini vermez mi? Verir. Peki aşağıda bu işlemi gerçekleştirelim. Yine A1 A5 arasındaki en büyük ikinci değer ile A1 A5 arasındaki en küçük üçüncü değeri toplayıp 2'ye bölüp ortalamalarını buldum. %35'ini çarpı 35 yüzde diyerek yine bulabilir miyim? Evet. Burada tekrar bir daha büyük paranteze, yani işte şurada parantezi açayım, burada parantezi kapatayım. Bu olsa da olur, olmasa da olur. Çünkü çarpma bölme işlemleri yer değiştirse de sonuca etki etmiyordu. Hatta sileyim. Hiç kafanızı karıştırmayın. Şurayı da temizleyeceğim. Evet, son haliyle şöyle bitirelim. Evet, yüzde alma ile ilgili çözeceğim örnekler bunlardı. Bizim için önemli olan, bakın tek başına bir fonksiyonu kullanmak değil. Bu fonksiyonları iç içe kullanabilmek. Bunun mantığını kavradığınızda Excel ile ilgili hangi problemle karşılaşırsanız karşılaşın bir çözüme gidersiniz. Evet, şimdi şöyle yapacağız. Bu yaptığım işlemlerin uygulamasını Excel üzerinde gerçekleştirip dersimizi tamamlayacağız. Evet, tablomuz burada. 10, 20, 30, 40, 50 tablomuz hazır. Şimdi en büyük değerin %5'ini alarak başlayalım. En büyük değer maksimum değerdi. Eşittir mak parantezimi açtım. A1 2 nokta üst üste A5 parantezimi kapattım. Bu bana en büyük değer olan 50'yi veriyordu. Şimdi ben bunun %5'ini almak istiyorsam çarpı 5 bölü 100 yazabilir miyim? Evet, Enter'a bastığımda 2,5 sonucunu verdiğini görüyorum. Yani en büyük değer 50, 50'nin %5'i 2,5'miş. Peki en küçük değerin %25'inin 40 fazlasını bulalım. Eşittir. En küçük değeri minle bulduruyordum. Parantezimi açtım. A1 2 nokta üst üste A5 deyip parantezimi kapattım. Bu bana en küçük değer olan 10'u verecek bu aralıktaki.
%25'ini çarpı 25 bölü 100 diyerek aldırıyorum. 40 fazlasını da artı 40 diyerek ilave ediyorum. Şurada en küçük değeri buldurdum. Çarpı 25 bölü 100 diyerek %25'ini aldırdım. Artı 40 diyerek de 40 fazlasını buldum. 42.5 sonucunu gördük. Şimdi en büyük değerin %10'u ile en küçük değerin %5'inin toplamını bulacağız. Eşittir. En büyük değer maksimum değerdi. A1 2 nokta üst üste A5 deyip parantezimi kapattım. Bana en büyük değeri verdi. Bunun %10'u ile çarpı 0,1 diyerek %10'unu bulabilir miyim? Bulabilirim. Peki araya artı koydum. Şimdi en küçük değerin %5'ini ilave ediyorum. Min parantezimi açtım. A1 2 nokta üst üste A5 deyip parantezimi kapattım. Bunun %5'ini de çarpı 5 bölü 100 diyerek bulalım. Enter'a bastığım zaman en büyük değerin %10'u ile en küçük değerin %5'inin toplamını bana verdiğini görebiliyorum. Peki. Şimdi bunu bir de fonksiyonla yapalım. Eşittir topla parantezimi açtım. En büyük değer maksimum değer A1 2 nokta A5 dedim, parantezimi kapattım. En büyük değeri bana verecektir. Çarpı 10 yüzde diyerek bu sefer yüzdesini aldıralım. %10'unu bulduk. Şimdi başta topla olduğu için araya artı koyamam değil mi? Başta zaten topla demiş bir komutumuz var. Noktalı virgül koyuyorum. Min fonksiyonuyla devam ediyorum. Yine A1 A5 arasındaki en küçük değeri minimum fonksiyonuyla buldum. Bunun %5'ini de çarpı 0,05 diyerek buldurabilir miyim? Evet. Yani 5'i yüzde böldüğümüz zaman 0,05 sonucu çıkar ya. Enter'a bastığım zaman bakın yine aynı sonucu verdiğini görüyorum. Şurada araya artı koyarak en büyük değerin %10'u ile en küçük değerin %5'ini topladım. Burada topla fonksiyonunu kullanıp araya noktalı virgül koyarak en büyük değerin %10'u ile en küçük değerin %5'ini topladım. Şimdi bir diğer sorumuza geçelim. En büyük ikinci değer ile en küçük üçüncü değerin ortalamasının %35'ini bulalım. Eşittir. En büyük değerin, parantezimi açtım. En büyük ikinci değeri nasıl buluyordum? Büyük parantez A1 2 nokta A5 noktalı virgül 2. Bu bana en büyük ikinci değeri veriyordu. Peki araya artıyı koydum. Şimdi en küçük üçüncü değeri bulduracağım. Kullanacağım fonksiyon küçük, parantezimi açıyorum. A1 2 nokta A5 noktalı virgül 3 diyerek en küçük üçüncü değeri bulduruyorum. En dışarıda da parantezimi kapattım. Bakın parantezleri karıştırmayın. Şuradaki kırmızı parantez büyük. Şuradaki kırmızı parantez küçük parantezleri siyah başta açmışım. En sonunda kapattım. Bu da hani bu ikisini toplayıp toplamı ikiye bölmem gerekiyor ya. O parantez büyük parantez yani bölü 2 dediğimde bu bana neyi verecek? Ortalamayı. Bakalım Enter'a bastım. Ortalaması olan 35'i verdi. Şimdi bunun %35'ini çarpı 35 bölü 100 diyerek bulabilir miyim?
Tabii ki evet. Yani 35'in %35'ini ben nasıl bulurum? Çarpı 35 çarpı 35 bölü 100 diyerek. Zaten şuradaki fonksiyon, yani şu ortalamanın sonucu, şuraya kadar olan bölümden bahsediyorum. Ortalamanın sonucu zaten 35'ti. 35'i 35'e çarpıp 100'e bölerek %35'ini buldum. Peki. Eşittir. Şimdi bunu şöyle yapalım. Ortalama fonksiyonunu kullanarak ortalama parantezimi açıyorum. Büyük A1 2 nokta A5 noktalı virgül 2. Bu bana A1 A5 arasında en büyük ikinci değeri verdi. Şimdi başta ortalama olduğu için araya ne koyacağım bu sefer? Noktalı virgül. En küçük üçüncü değeri de küçük A1 2 nokta A5 noktalı virgül 3 diyerek buldurdum. Peki en dışarıda da ortalamanın parantezini kapattım. Bakın yine kırmızı parantez büyük. Şuradaki kırmızı parantez küçük. Ortalama parantezi siyah renkli. Burada açtım. En sonunda kapattım. Şu anda ortalamaları olan 35'i verdiğini yine gördük mü? Evet. Yani ben size en büyük ikinci değerle en küçük üçüncü değerin ortalamasını bulun deseydim buydu sonuç. Peki şimdi diyorum ki ortalamasının, yani bu iki değerin ortalamasının %35'ini bulalım. Nasıl devam edeceğim bunun yanına? Çarpı 35 yüzde diyelim. Çarpı 35 yüzde işaretini koydum. Bakın Enter'a bastığım zaman bana yine yukarıdakiyle aynı sonuç olan 12,25'i verdiğini gördüm. Evet, karışık örneklerimiz bu kadardı. Bir sonraki dersimizde Excel'in en önemli fonksiyonlarından biri olan eğer fonksiyonuna başlangıç yapacağız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.